Rock en büyük tutkusu, vatan sevgisi ise her şeyiydi. Önyargılı ve kalbini kıran toplumun söylediklerine rağmen vatanına sevgisini kaybetmedi. Onu korumak uğruna can verdi. Uzun saçlı ve satanist diyenlere inat, vatan aşkıyla gönüllü komando olarak askere gitti, şehit düştü. İnsanların içinde yarattığı ön yargıların ve şekilciliğin ne kadar haksız olduğunu hepimiz görüyoruz. Hele konu vatan sevmekse kimsenin dış görünüşünü yargılayamayız. Kulağı biraz Türk rock müziğinden geçmiş herkesin bildiği bir grup var: Pentagram. 1986'dan beri müzik dünyamızdalar. İlk heavy metal grubumuz. Aslında bu grup lise sıralarında kurulmuştu. Hakan Utangaç ve Cenk Ünlü daha lise sıralarındayken grup kurma hazırlıklarına başlamışlardı. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en köklü ve en efsane heavy metal gruplarından biri. Hele bazı şarkıları ağızlarda marş gibi olmuştu. Grubun tarihi belki de birçoğumuzun çocukluğundan eski. Zaten Ümit'in gruba girişi de hemen hemen o yıllara denk geliyor. 1984 yılında Bursa'da bir lise grubu olarak Cenk Ünlü, Hakan Utangaç, Kaan Bozoğlu grup kurma çabalarına girişmişti. Henüz kimsenin metal müziği tam olarak bilmediği zamanlardı. 2 yıl kadar sonra Hakan Utangaç gruptan çıktı. Yerine Tarkan Gözübüyük geldi. Pentagram'ın kemik kadrosu oluşuyordu ama gruba eklenecek isimler vardı. 1987'de ilk konserlerini verdiler ama bizim heavy metalcilerimizin çıkışı dünyadaki diğer gruplardan farklıydı. Öyle büyük sahnelerde ya da müzik mekanlarında başlamadılar. İlk konserlerini Bağcılar'da bir düğün salonunda 200 kişiye verdiler. Bir heavy metal grubunun Bağcılar'daki düğün salonunda 200 kişiye konser vermesi kulağa inanılmaz geliyor olabilir ama gerçek tam olarak buydu. Tabii bu konserde büyük bir izdiham yaşanıyor. İlk konserden sonra grubun bir gitarist arayışı oluyor. 1988'de Ümit Yılbar Pentagram'a katılıyor. Ümit Yılbar 1966 Kadıköy doğumlu. İlkokul çağlarındayken almıştı eline gitarı. Müzikten hiçbir zaman vazgeçmedi ama hayatını da bununla sınırlamadı. İktisat Fakültesinden mezun oldu. Disk atma dalında milli atlet oldu. Aynı zamanda kayakta yapıyordu. Yetenek kelimesinin karşılığı gibiydi. Elini attığı her şeyde başarılı oluyordu. Yeteneğin yanında azimli ve çalışkandı da. Gitaristliği aynı zamanda eğitmenliğe de dönüştürdü. Athena grubundan tanıdığımız Gökhan ve Hakan Özoğuz gibi Birçok sanatçının gitar öğretmenliğini yaptı. O yıllarda uzun saçlı olan bütün erkekler kız gibi, sert müzikler dinleyip siyah giyenlerse satanist olarak etiketleniyordu. Ümit Yılman da bu etiketlerden, ön yargılardan nasibini almıştı. Ancak doğru bildiği yoldan vazgeçmedi. Yetenek ve başarının toplum tarafından kimsenin umurunda olmadığı bir zaman dilimiydi. Hatta bu sebepten tartaklanıp hakarete maruz kalanlar bile oluyordu. Bu atmosfere rağmen ne yaptığı müzikten ne de yeteneklerinden vazgeçti. Dönemin bağıran çocuklarındandı. Metal müzisyenler o yıllarda satanist olarak damgalanıyordu. Zaman zaman onun da başına talihsiz olaylar geliyordu. Müziğinde güçlü gitar riffleri ve ülkenin dönemine göre sıra dışı performanslarıyla iz bırakan Yılbar, metal müziğin sadece batıya özgü bir janra olmadığını, Türkiye'de de bir kitleye ulaşılabileceğini göstermişti. Türkiye'nin metal sahnesinin önde gelen isimlerinden biri olmasının yanı sıra vatansever kimliğiyle de tanınıyordu. Müzikten önce yapması gereken daha önemli bir işi vardı: askere gitmek. Pentagram'da çalarken ani bir kararla askere gitmek istedi. Vatan borcunu bir an önce ödemek istiyordu. Siyahları çıkartıp yeşil üniformayı giymek için epey heyecanlıydı. Zirvedeyken gruptan ayrılıp askere gitmeyi kafasına koymuştu. Üstelik komando olarak. Terörün en yoğun olduğu dönemlerdi. Bazı kişiler askerden yırtmanın yollarını arıyordu. Ümit Yılmaz ise gözlüklerini evde bırakıp lenslerini takıp yedek subaylık sınavına girdi. Gönüllü olarak komando oldu. Eğitimde derecesi vardı ama o Güneydoğu'ya gidip düşmanın karşısına dikilmek istiyordu. Eğitim derecesini düşürttü ve istediği oldu. Asteğmen olarak Siirt'in Eruh ilçesine bağlı Bağgözü Jandarma Komutanlığı'na tayin oldu. Askerlik süresince hep annesine gülen fotoğraflarını gönderiyordu. Herkes onu o gülen yüzüyle hatırlıyordu zaten. Annesinin oğlunun hasretine dayanmasındaki en büyük güçse oğlunun vatan için teröristlerle çatışmaktan onur duymasıydı. Ümit bunu annesine sık sık söylüyordu. Vatan aşkı yüreğini kaplamıştı. 17 Kasım 1993'te terhis olup evine dönecekti. Tekrar müzik çalışmalarına başlayacaktı. 25 Eylül'de teröristlerle girdiği çatışma sonrası şehit oldu. Ölümünden 11 gün önce yazdığı şiiri bulundu. Sanki sezmişti can vereceğini ama öyle kararlı ve kahramandı ki vatanı için koşmak istiyordu ölümün üzerine. Şöyle yazmıştı şiirinde: Bilmiyordum dağların bu kadar dik olduğunu, bilmiyordum gecelerin bu kadar uzun olduğunu, bilmiyordum zamanın bu kadar yavaş geçtiğini ama biliyordum içimdeki vatan sevgisini, biliyordum içimdeki aşkı. Kanı mı istersin toprağım yoksa cesedimi mi? Yeter ki sen susa, suyun olurum senin. Tasmasından bağlanmış çılgın köpek gibiyim.
Salı vermiyorlar ki gideyim, bilmiyorlar mı ben Türk evladıyım, bırakın ben ölmeye gideyim. Ben koymuşum bu yola baş, isterse düşsün kafama taş, vazgeçmem bu yoldan arkadaş, gelsin yedi düvel, ezerim hepsini. Hasan Kundakçı Güneydoğu'da Unutulmayanlar isimli kitabında Ümit Yılman hakkında şöyle yazmıştı. Bağdat Caddesi'nin sevgilisi gitarcı Asteğmen Ümit Yılbar 25 Eylül 1993 günü Yassıdağ'da teröristlerle girdiği çatışmada şehit olmuştu. 26 yaşındaydı. Gitaristti. Rock müzik sanatçısıydı. Yüreği vatan sevgisiyle doluydu. Komando olmak ve Güneydoğu'da mücadele etmek istedi. Siirt'e gitti, çatışmalara girdi. Yassıdağ'da şehit oldu. Yazdığı şiir silah arkadaşlarına anı olarak kaldı. Babası cenazesinde ayakta durmakta güçlük çekiyordu. Kırık dökük bir askeri bandonun çaldığı cenaze marşı eşliğinde veda edildi. Athena grubundan Gökhan Özoğuz'un da gitar hocalığını yapan Yılbar'ın anısına Pentagram grubu Trailblazer adlı albümlerinde yer alan Play Forever adlı şarkıyı ona adamışlardı. Doğduğu ve büyüdüğü Kadıköy'de hatırasını yaşatmak adına bir sokağa ismi verilmişti. Naaşı Edirne Kapı Şehitliği'nde. Ümit'i şehit verdikten sonra İstanbul Selami Çeşme'de bir sokağa adı verildi. Adına şarkılar adandı. Athena grubu da öğretmenlerini unutmadı. 1993 yılında çıkardıkları ilk albümün kapağına şu cümleyi yazdılar. Bu kaset 25.09.1993 tarihinde aramızdan ayrılan değerli hocamız Ümit Yılbar'a adanmıştır. Acısıyla tatlısıyla bir Ümit Yılbar geçti bu hayattan. İyi ki geçti.